Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine sizler için çok güzel bir video hazırladım. Hep aşkıyla, sevgileriyle gözde çiftimiz olan Neslihan Atagül'ün ve Kadir Doğulu'nun den kalma fotoğraflarını sizler için buldum. iki bin on üç yılından paylaşılan tüm fotoğrafların, bu yılımıza kadar olan bütün fotoğrafların hepsini sizler için topladım. Umarım videoyu sonuna kadar izlersiniz. Bu güzel çiftimizin ateşli aşkına şahit olursunuz. Eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna basıp bildirimleri açıp kanalıma abone olarak beni daha çok heveslendirmiş olursunuz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Yepyeni güzel bir videoda buluşmak üzere. Sizleri videoyla yalnız bırakıyorum. Hoşça kalın.